Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün manzaranın en güzel olduğu yerdeyiz. Murat abinin yanında. Arkadaşlar bu damları bileniniz vardır. Bu damı bileniniz vardır. Geçen sene bir iki defa daha çekmiştik. Birinde sabah kahvaltıya gelmiştik. Birinde gece karışmasını çekmiştik. Şimdi arkadaşlar yeniden sabah kahvaltısına geldik. Murat abi burada değil arkadaşlar. Murat abi gelene kadar ben de size kuşları göstereyim tek tek. Şurada bir kırmızı alacamız var. Şurada güzel bir keşpir var. Şurada bir ispir kırması var. Şurada bir göy gümüş kuyruk var. Hemen yanında bir keşpir daha. Bir kırmızı keşpir. Şöyle bir morumuz var. Hemen altında bir göy postamız var. Hemen altında bir kapaklı alacası var. Şurada tatlı bir cam ispir var arkadaşlar. Buna dışarıda cam ispir diyorlar. Şurada bir göy keşpir var. Şurada güzel bir göy alaca posta var. Murat abi sevdiğimiz kuşları biliyor. Getirip damına koymuş hepsini maşallah. Şurada bir kırmızı macar var. Hemen altında bir tip. Şurada bir göy postamız var. Şurada bir kırmızı balina var. Burada bir morumuz var. Hemen altta bir tane kara alacamız var. Muhtemelen beyaz kuyruk. Hemen onun altında çok güzel bir kırmızı keşpir var. Muhtemelen onun kanadı kuyruğu yolunmuş. O şekil onun için öyle duruyor. Şurada bir kapaklı alacası daha var. Şurada bir gök eşpirimiz. Beyaz posta, bir kara alaca, sarı güllü, üç payam. Şurada bir gök eşpir. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir sarı kapaklı var. Şurada bir sarı kapaklı daha var. Bir dama iki tane sarı kapaklı fazla.
Biri sarı kapaklı, biri sarı alacak.
Hayır, ikisi de sarı kapaklı.
Hayır. İyi bakarsan biri sarı alacak, biri sarı kapaklı. Yani birer tane.
Tamam, sonuçta sarı. Evet arkadaşlar, yeni sezonda yeni çekimde Murat abinin damına yeniden geldik. Az önce zaten kuşları göstermiştik. Murat abi aşağı çay almaya gitmişti sağ olsun. Bize çayımızı çorbamızı koydu. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın görüşmeyeli?
İyidir. Yine bir yeni zamanda yeni kuşlarla beraberiz. <laughs>
Ee, biz gördük kuşlara, kuşlar bayağı değişmiş Murat abi.
Yenilik. Evet.
Zaten en son sen de bize seslendin. Biz de o zaman kaydı durdurduk, senin yanına geldik.
Abi bu kümesin neyden yapıldığını arkadaşlarımıza söyler misin? En başta buradan başlayalım. <laughs> Arkadaşlar bakın, burası videonun en güzel yeri. Buraya asla kaçırmayın, atlamayın. Kümesin neyden yapıldığını sizlere Murat abi söyleyecek. Yani yani dışında şöyle sacdan olduğuna bakmayın.
İçi ayrı dışı ayrı. <laughs>
İçi e, çok değişik. İçini gösterelim size. Gerçi gördünüz arkadaşlar tahtayı. Arkadaşlar kümes tabuttan yapılmış. Böyle gerçek ciddi ciddi tamuz, tabuttan yapılmış. İçi hava geçirmesin diye. Ya ben kümesin içine geçtim. Bayağı sıcaktı. Abi kümese geçtiğin zaman geceleri tek başına korkmuyor musun?
Yok. Korkacak bir durum var mı? Yok. Bunlardan korkulur mu? Korkulmaz.
Abi sen diriden kork.
Aynen.
Evet arkadaşlar, beklenen nokta kuşlarımızı bırakmaya geldik. Murat abi daha alışmadı, alışsın. Eminim daha güzel konuşacak çünkü diğer videolarda yani benden iyi konuşuyor. Bu arada az önce kuşlarımı döktüm buradan. Onu da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz.
Bırakalım mı?
Bırakalım. Keşbir çıkıyor. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Lütfen ağaçların arkasına girmeyin. Girdiler. <laughs> Çıkana kadar manzarayı göstereceğim. Ah, çıktılar. Bu Murat abinin değil, koltuğunun. Abi yabancı geldi de <laughs> ağaçların arkasına giriyorlar. Kadrajdan kaçıyorlar bunlar. Heh, şimdi oldu.
Daha fazla tutarlar bak.
Evet, gidiyorlar.
Evet, bayağı gittiler. Çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Gösterdiği yere kadar. Eminim gösterir orayı da. İki parça oldular. Arkada bir on tane kadar var. Burada bir kaç tane kuş var ya?
Valla şu anda otuz tane kadar işte uçuyoruz. Bir otuz otuz beş tane de yerde kanadı gelenler var. Bunlar hepsini daha yeni yeni
Arkadaşlar içeride kanadı kuyruğu e, yolunmuş kuş gördünüz. Kuşlar bu arada çamın arkasında yine.
tamam.
Onlar piyasaya çıkana kadar biz çekelim. Hah, geldiler. İki parça halinde geldiler ama. Biri burada, biri orada. Bir parça gidiyor. Evet, bir parça gitti. on iki on üç tane kadar vurdu gitti arkadaşlar. Sayım üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki. Geri kalan burada. Bunlar da gidiyorlar. Evet, iki tane kaçak girdi işlerine. Bir tane közel, bir kırmızı. Bu kırmızı senin mi? Atıyor kendini Murat abi, tut. Bir tane de zeytini. Attuni. Arkadaşlar ciddi ciddi manzara mükemmel ya. Bayıldım. Bakın arkadaşlar şu çamın arasından bakın. O arkadaş da Murat abinin kardeşi. Doğru mu abi?
Doğrudur. Uçanlar da kendisini.
Adam buradan gözüküyor ha.
O da o da yeni başladı.
<laughs>
Yeni izliyor.
Arkadaşlar buradan da bir sezonda iki üç parça kuş değiştiğini ben bilirim. Bir gelirsiniz on tane uçuyor, bir geliyorsunuz elli tane uçuyor, bir bakıyorsunuz yerde bütün kuşlar kırpılı, hiç uçan yok.
Wow. Evet. Giden on tane geri geliyor arkadaşlar. Ama eksik geliyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Doğruymuş ya. Bakın şurada hop.
Ama kaçırdığımız da oluyor. Onları da söylüyorum.
Tuttun da oluyor Murat abi. Onları da söyleyelim mi? <laughs>
Kaçırdığımız da oluyor, tuttuğumuz da oluyor. Her zaman tutacaksın diye bir
Abi sen kuşçusun bilirsin Murat abi. Bu kuşçuluğun kuralı
kaçırmak da var, tutmak da var.
tabii ki.
Bunu
Abi şimdi kaçırmazsan tutmazsan nasıl zevk alacaksın?
alamazsın. Zaten yani bu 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 bir zevk meselesidir.
Ya bunlar taklacı güvercin gibi değil ki.
Hobidir. Bu kişi için hobidir. Zevktir. Tutmak da var, kaçırmak da var. İlla ki bir kuşu aldığın zaman uçacak diye bir şey yok. Geçen gün Antep'ten aldığım on beş tane kuşun beş tanesini kaçırdık. Ama nasıl kaçırdık? iki gün, üç gün gezdiklerini görüyoruz ama bulmuyorlar, gidiyorlar. Ne yapabilirsin?
Maşallah maşallah. Diğerleri de gitti arkadaşlar.
Onun için bir kuşu alıyoruz, illaki uçacak diye bir şey yok. Havaya kalktım zaten kuş senin değil.
Abi geçen internette okudum, arkadaşım bir tanesi bir yerden doksan tane kuş almış. Adam yemin billah demiş ki içinde iki tane dişi var. Kuşun içinde yirmi sekiz tane dişi çıkmış.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Öyle e, garip işler var.
Ama abi şimdi şöyle bir şey de var yani, sen bu kuşu
Onu ne anlıyorlar ben onu anlamıyorum. Yani bir kuşta dişi var. Özellikle şimdiki yeni moda çıkmış ya, hazır helal. Sanki dişi olduğunu bilmiyor.
abi adam yemin etmiş iki tane dişi var diye. Şimdi sen kuşçu değil misin? Kuşun içindeki hiçbir şeye bakmayacaksın mı?
Kim? Tırnağındaki affedersin pisliği bile biliyorlar ne olduğunu. Ama millete karşı hazır helal çıkmış yeni moda. Karşında kız var. Bunun kız olduğunu görüyorsun işte. Yani buna hazır helal. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yeni moda.
Arkadaşlar hazır helal dediği şu, e, bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Şimdi bizim buradaki terimle dışarıdaki terim değişiyor. E, hazır helal kuş arkadaşlar. E, ne dişi olduğu belli, ne erkek olduğu belli.
Kim biliyorlar ya.
Alırsın, alırsın. E, şansına ne çıkarsa o. Yani bak misal veriyorum, postalar cinsini belli etmez kolay kolay cinsiyetini. E, yani bayağı bir zaman kaldıktan sonra belli eder. Adam işte direkt hazır helal yapıştırıyor. E, satıyor onu.
Kendini kurtarıyor da. Yani dişi çıkarsa hazır helal sattım yani. Bilmiyor ama kendi şeytan.
Ama abi şimdi şöyle bir şey var. Adam doksan tane kuş almış. doksan tane kuşun içinde e, yirmi sekiz tane dişi çıkmış.
E yazık günah değil mi? İşte bak.
Aha. Evet, yamyamlar uçtu arkadaşlar.
Bu arada arada bir benim kuşlar buraya geliyor, görüyor musun ya? Şu tam teleferiğin üstüne, şey teleferik demişim. Fenerbahçe okulu var ya.
He.
Oraya kadar geliyor, oradan geri dönüyorlar.
İyi. İşte böyle. Anlatacak bir şey yok. Biz de ama bu hazır helalı yutmuyoruz. Biliyoruz ne olduğunu da.
Bu arada içinde hala yabancı var mı?
Yok. Bir şey yok şu an. Temiz.
Evet arkadaşlar, kaç dakika oldu hala uçuyorlar. Bir arada ben videoyu durduruyorum. Zaten durdurduğumu da siz hissediyorsunuzdur. Bir an üşüyordum, videoya başladım, içim ısındı. Neyse dur. Evet arkadaşlar, kuşların o iki parçaya bölünmüştü gördüğünüz iki parçadan bir parça vurdu gitti, diğer parça da gitti, geldiler. Ağaçların arkasına girdiler diye onları pek çekmek istemedim. Çünkü gözükmüyor, size de sıkmak istemedim. Diğer giden on iki tane arkadaşlar hala gelmedi. Bekliyoruz. Beklerken de yerdeki güvercinleri izleyelim biraz.
Bunu pazardan aldım. beş milyona aldık. Ama böyle değildi. Hayvan bir fek değiştirdi. Şekil buydu.
beş liralık platina. Sana eminim demişlerdir pazardan <laughs> böyle kuşlar mı koyuyorsun ha?
Aldığıma güldüler. Evet. Gel. Hayvan ama fekten sonra böyle bir tevir bir kuş oldu. Güzel bir kuş. Değişti. Kızıllaş.
Şimdi yüz lira verseler satar mısın?
Yok. Yüz lira.
Şu mor posta da çok zalim.
İşte bu Antep'ten aldığım kuşlardan kalanlardan bu. O şu mor posta. Antep'ten yine on beş tane aldığım kuşlardan.
O göl alaca var. Yine Antep'ten aldıklarımdan. Ya dedim ya beş altı tane gezdi gezdik ama bir türlü geri bizi bulmadılar. Şu kırmızı keşfir. Yanındaki siyah posta. Kırmızı çiçek. Sarı alaca. Bunları biraz kırptık dedik yerde kalsınlar.
Sarı alacanın kuyruğu beyaz mı yoksa alacalı mı abi?
Beyaz.
Çivikleyen siyah gümüş kuyruk kefezde arkadaşlar. Evet, beş liraya alınan kuş şov yapıyor. Videonun başlığı güzel olur ama ha. Davut'tan güvercin kümesi. Murat Umarlar. on tane daha gelmedi değil mi? on iki tane.
Yok. Daha artık keyiflerini bekliyoruz.
Arkadaşlar biz videoyu bazen durdurup çay kahve falan içiyoruz. E, kuşlar hala gelmediler. Arkadaşların keyfi gelsin. Bekliyoruz hala. Geldikleri zaman umarım yakalarız bunları.
Evet arkadaşlar, on iki tane de geldi. Bayağı zaman sonra geldiler. Hatta biz onları unutmuştuk bile. Yani gelmeseler kuşları kapatıp giderdik. O derece unuttuk yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde oldu. Murat abiye bizleri ağırladığı için teşekkür ederiz.
Sağ ol. Hoş geldin. Her zaman bekleriz.
Arkadaşlar bir iki hafta sonra tekrardan bir video daha çekeceğiz. Yeni bir proje var aklımızda. Onu gerçekleştireceğiz. Yeni bir insan, yeni bir hikaye. Nasıl ama? On numara. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiysek beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Oralar bana bak hele. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Murat abimizin yanına geldik kuşlarımızı dökmeye. Burada farklı bir video çekiyoruz. Bu da hafta sonunun videosu olsun. Kuşlarımızı görmüştünüz zaten. yirmi tane kuş var arkadaşlar. Diğer hızlılardan getirmedim. Bu sefer yavaş olanlardan hızlı olanların içine ekledim. Yani şu bango olsun. Bango eskiden uçuyordu, şimdi uçmaz oldu. Şu çakmaklı alaca bango olsun. Bir tane daha siyah bango olacak. Aynen şu olsun. Hemen onun yanındaki göyük post olsun. Ee, yani bunlar yavaş kuşlar. Zaten biliyorsunuz damda daha fazla hızlı kuş var. Ben hızlıların içine dört beş tane daha ekledim ki yolu öğrensinler. Açalım Murat abi. İşin komik tarafı e, rüzgar bu tarafa arkadaşlar. Bizim damımız bu tarafta. Gitmekte zorlanabilirler. Bırak bırak abi, sana adamı çıkart. Evet, gördüğünüz gibi yarısı ters yöne gitti. Aynen benim alttakiler. İki parça oldular. Sonra geri toplandılar. Ve rotayı çizip gidiyorlar. Ölüyordum sandım.
Gittiler. Şu an beş tanesi koptu, onlar gezmeye gidiyor. Evet arkadaşlar, birazdan dama gittiğimiz zaman izlersiniz. Biz burada başka bir video çekiyoruz.